Kendisinin övülmesinden övülmesini seven biri bu huyundan vazgeçmeli mi?
E, güzel yüzlüm karşılıklı övmek sevgiyi artırır. Güzel bir şey. E, bir ahlaktır. Makbul bir şey. E, kızlar kızları övsünler. Erkekler kızları, kızlar erkekleri. İnsanlar birbirini övsünler. E, sevgi öyle gelişir. Mesela aklını, kişiliğini, karakterini, güzel yönlerini, fizik olarak düzgünse o fizik düzgünlüğünü, mertliğini, yiğitliğini tabii ki övmek lazım. O insanları şevklendirir, açar, gönül alıcı olur, hoş olur. Müminler birbirlerini Allah'ın tecellisi olarak, Allah'ın görüntüsü olarak görürler ve severler. Ve övdükleri vakit o övme Allah'ı övme olur. Allah'a muhabbettir, Allah'a sevgidir. İnsan kendini övebilir de mesela ben dürüst insanım der, yalan söylemem der. Tanıtır kendini, bunda bir şey yok. Yani çok vicdanlıyım der. E, akıllıyım da diyebilir, akıllı bir insanım der. Bir şey olmaz yani. O toplumun çıkarttığı kurallarla o ayıp hale getirilmiş. Ya akıllı bir insan Allah'ın verdiği nimeti ishar etmiş oluyor. Ne var onda? Yani ne aptalım mı desin? Akıllıyım diyecek tabii ki. Vicdanlıysa vicdanlıyım der. Allah ona o nimeti vermiş. Ama kendine mal etmemesi lazım. Allah bunu yaratıyor diyecek. Allah'tan geliyor diyecek. Ve birini de övdüğünde Allah'ın tecellisini övdüğünü söyleyecek. Allah'a niyetle övdüğünü söyleyecek.